Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere açık kapalı kart numarasını göstereceğim. Ee, oldukça basit, etkileyici, akıcı bir e, numaradır. Ee, tek sıkıntısı biraz uzun e, ama hızlı yaparsanız bir etkisi olmayacaktır. Ee, çok fazla uzatmadan performansa geçmek istiyorum. Evet, ilk önce seyirciye bir kart seçtiriyoruz. Rastgele bir kart. Ee, örneğin e, Snake, Vale Snake. Ee, sonra seyirci yine her numarada olduğu gibi kartı ezberliyor. Biz de o sırada e, desteden yirmi bir kartı ayırıyoruz. Ee, burada üçer üçer saymanız sizin için daha iyi olacaktır. Mesela dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Ee, yirmi bir kart sayıyoruz. yirmi ikinci kart olarak e, seyircinin seçtiği kartı destemize ekliyoruz. Ondan, bundan sonra e, açık kapalı tekniğimize geçiyoruz. Açık kapalı tekniği e, çoğu numarada kullanabilirsiniz. Güzel bir teknik. Yani şu şekilde oluyor. E, biz bu numarada açık kapalıda her zaman açıkla başlayacağız. Sonra kapalı şeklinde devam edeceğiz. Böyle sayacağız. E, böyle elimizdeki kartlar bitene kadar devam ediyoruz. E, bir de numara boyunca konuşmanızı öneririm. Seyircinin odağı başka bir yere dalmaması için size için iyi olacaktır bu. Evet, açık kartlarda bir işimiz yok. Kapalı kartlara devam edeceğiz. Bir de size bir ipucu daha vereyim. Kağıtları düzlerken sıranın, yani kağıtların sırasının değişmemesi önemli. Eğer değişirse numaranız bozulabilir. Devam edemezsiniz. Şimdi yine her zaman gibi açıkla başlıyoruz. Sonra yine saymaya devam ediyoruz. Ve açıkları yine ayırıyoruz. Kartlar azalmaya başladı. Bir de e, numara işlemez diye endişelenmenize gerek yok. Çünkü e, bu otomatik işleyen numaradır. Herhangi bir şekilde e, siz hata yapmazsanız numara kendi kendine devam edecektir. Yani iyi yanlarından biri, pardon, e, herhangi bir şeye gerek yok. Şöyle baş devam ediyoruz. Açıkla. Herhangi bir ön hazırlığa gerek yok. O yüzden e, başlamadan önce kartları karıştırabilirsiniz seyirciye. E, yine açıkla başlayarak devam ediyoruz.
Ve son kartımızda her zaman seyircinin ya da yaptığınız kişinin seçtiği kart oluyor. Ee, basit güzel bir numara. İstediğiniz herkese uygulayabilirsiniz. İsterseniz iddiada farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Yaratıcılık size kalmış. Benden böyle bir numara e, size gösterdim. Video burada sona eriyor. E, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız çok seviniriz.